Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Ben öngörülerimi söylüyorum tabii ki. Arkadaşlar, spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorum ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum, biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Telefonumu telefonunuza Sevim yazarak kaydedin. Mutlaka rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Şöyle bir niyetiniz niyetimdir. Odaklanın bakalım. Büyük fincan falımıza başlayalım. Önce e, fincan, sonra tarot kartlarımızla devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar şöyle bir şeylere gözyaşı döküyoruz. İnşallah sevinç gözyaşlarınız olsun, ne diyeyim. Burada böyle bir gözyaşı döktüğünüzü görüyorum. Şöyle bir de fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Evet. Ee, şimdi burada arkadaşlar ilk ortaya çıkan şey bir yüzüğün e, orta yerde kalması gibi düşünün. Bir evliliğin ertelenmesi, ötelenmesi, evlilikle alakalı, nişanla, sözle alakalı bazı muallakta kalınan durumlar varsa bu konularla ilgilenebilirsiniz bu hafta özellikle. İlişkileriniz, ayrılıklar, söz vermişti, yok oldu. Söz vermişti, başka birini buldu gibi gibi sorularınız var ise eğer bu konularla alakalı şöyle bir nefes alır, rahatlarsınız. Kafanızda deli sorular var. Bir sürü soru işareti çıkmış burada sevgili dostlarım. Ve burada bir de yatakta şöyle bir uzanmış birisi var. Ee, arkadaşlar evinizde böyle e, beli bacağını incitmiş, belini incitmiş böyle birisi mi var acaba? Boylu boyunca karyolada yatakta yatıyor gibi, belki bir rahatsız olan biri varsa Rabbim şifalar versin. Onu da gösteriyor bize. Ve burada bir de arkadaşlar hani e, bir poşetin içerisinden, bir çantanın içerisinden biraz pay almak vardır ya, bir şeyleri alıp çıkarıyorsunuz, öbürküleri de kaldırıyorsunuz. Tasarruf bilinciyle hareket edeceksiniz bu aralar. Belki de tasarruflu olmak zorundasınız. Bir şeyleri böyle kenara ayırıp istif etmek gibi düşünebilirsiniz. Poşetin içinden alacağınızı alıp ağzını bağlıyorsunuz. Bağlı bir poşet var burada. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte bakıyorum. Kendinizi bana bırakın arkadaşlar. Ee, Sevim ablanız fal bakarken kendinizi şöyle bir relax bana bırakın. Ve burada Poşette bir şeyleri saklamak, ya bir şeyleri gizliyorsunuz, kendinize göre sırlarınız var, kendinize göre bir şeyler var içinize attığınız, onları kenara kaldırıyorsunuz. Ya da bir bütünden böyle bir payınızı alıp tasarruf bilinciyle birazını da saklıyorsunuz. Belki zor zamanlar için mi saklanır artık, e, güzel zamanlar için diyelim, öyle kodlayalım. Güzellikler için e, saklıyorsunuz bir şeyleri. Ve burada kocaman bir kapı önünde durmuş, kapının açılmasını bekliyoruz. E şimdi kapının kolunu tutup tutmayınca kapı nasıl açılsın Allah aşkına? Bir şeyler için hayal kuruyorsunuz. Hedefler var, hayaller var evlatlarınız için, kendiniz için, belki bekarsınız, gençsiniz, hayaller var, hedefler var ama kapıyı böyle tutup açacak gücü kendinizde hissedemiyor musunuz? Bu sıkıntı, böyle bir sıkıntı mı var ruh halinizde? Sevgiye ihtiyacım var, duygulara ihtiyacım var, hayatıma birinin dokunması benim hayatımı renklendirir diyorsanız eğer, hayatınızın renkleneceği bir döneme giriyorsunuz. Neden bunu dedim? Çünkü elinizde fırça var arkadaşlar. Sulu boya yapar gibi adeta bir fırçanın olması, e, hayallerinizi belki resmedeceksiniz, e, tuvale taşıyacaksınız, kağıda aktaracaksınız duygularınızı, hayallerinizi. İşte burada hayatınızın renkleneceği bir dönem var e, sizin için, hazırlıklı olun. Asker, askeriye, tank çıkmış arkadaşlar. Asker, askeriye, jandarma gibi e, bazı konular gündemde olabilir. Belki askere gidecek gelecek olan var, askeri okula gidecek olan var. E, belki evden birisi askerden gelecek, belki evladınız, belki sevdiğiniz, e, sevgiliniz askerde. Bundan da güzel haberler alırsınız. Rabbimin izniyle Rabbim yavrularımıza, kınalı kuzularımıza yardım etsin. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Ee, birkaç tane, birkaç tane çeşme üst üste çıkmış. Hani e, şöyle diyeyim. <coughs> Pardon. Birkaç tane çeşmenin üst üste çıkmış olması ve en üstteki çeşme akıyor arkadaşlar. Alttakiler değil ama hani e, tercihler yaparız da birçok nasibimiz çıkar ama bir tanesi bizim için iyidir, güzeldir de biz onu elimizin tersiyle iteriz bazen. İşte o elinizin tersiyle ittiğiniz kısmetiniz aslında sizi çok mutlu edecek. Fakat siz e, belki sağlıklı düşünemiyorsunuz. Belki akıl başka yerde, fikir başka yerde olabilir. Hepimiz yanlış kararlar aldığımız dönemler oluyor tabii ki. Ama burada lütfen neyi kaçırıp neyi kaçırmadığınızı iyice bir gözlemleyin bakalım.
Şimdi bu fırsatlar, böyle teklifler her zaman gelmez insanın yaşamında. O yüzden lütfen şöyle bir e, silkelenin, kendinize gelin. Çeşme akıyor, çok güzel. Öteleyip itelediğiniz nasip çok güzel. Onun için bir kez daha kararlarınızı gözden geçirin bakalım bu ara. Ve burada elinizde bir makas, bir de ip. İp yoldur ama burada almış makası, elinizdeki ipi böyle kırpıyorsunuz arkadaşlar. Böyle santim santim bölmek gibi diyelim biz buna. Belki de bir yola gideceksiniz. Yolunuz çift yol olacak. Başka yerlere de gitmek zorunda kalabilirsiniz. Ee, belki bir niyetiniz var, bir şeyler, e, projeleriniz var. Belki yeni bir iş açmak, iş kurmak, e, bir projeyi ortaya sunmak, e, belki de e, nasıl diyeyim, e, öğretmensiniz, bir projeyi ortaya koymak zorundasınız öğrencilerinizle birlikte, o da olabilir. İşte burada ne yaparsanız yapın muvaffakiyetler diliyorum. Gerçekten kupa elinizde, zafer sizin. Hepimizin yaşamda bir görevi, hepimizin yaşamda bir sınavı var arkadaşlar. Zannetmeyin ki herkes bu ışıklar yanan, bu lambaların yandığı bütün evlerde huzurdan böyle helak oluyorlar falan değiller yani. Herkesin bir yaşam gailesi var mutlaka. Önemli olan biz o kupayı kimseye bırakmayız. Biz artık e, alaylıyız, kıdemliyiz, terfi ettik biz bu anlamda. Prof olduk. O yüzden bir şeyleri e, bulduğumuz zaman da o küçücük mutluluklardan büyük mutluluklar çıkarmayı hep beraber öğreneceğiz. Her sabah kanalımda tazecik totem oluşturuyoruz arkadaşlar. Özel açılımlarım çok yoğun olduğu için burçları böyle geciktiriyorum. Kızmayın lütfen bana. Ee, onları da çekmeye çalışıyorum ara ara. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Tepenizde sanki bir yağmurun yağması, Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Bunu gösteriyor, çok güzel. Ve bir de alacağınız bir telefon birleştirici, bütünleştirici, sağlamlaştırıcı bir konuşma var. Karşı tarafla görüşeceğiniz kişi sizin hayatınıza öyle bir hayatınızla alakalı öyle bir cümle kuracak ki sizi böyle bir toparlayacak, bir kendinize gelmenizi sağlayacak. Belki de böyle bir durum var burada. Bir bütünleşmeniz, bir kavuşumun olması, belki bir aile olmak ya da bir iş sahibi olmak ya da eğitimle alakalı önemli bir konuşma yapacak ki size yol gösterici mahiyette diyebilirim. Bunu anlatıyor bize. Ve burada kaşlar çok güzel çıkmış ki kaşlarınız keman yayı gibi maşallah. Bu da değer görmek istiyorum, kendimi değerli hissetmek istiyorum anlamına gelir. Öyle bir kaşları kaldırmışsınız ki yukarı, dikkatli bakarken yaparız biz genelde. Ya şaşırdığımız zaman ya da dikkatli bakarken E, böyle bir durum e, söz konusu yaparız tabii ki. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir ve yedi rakamının yan yana çıkmış olması, Çanakkale'ye de selam olsun, Çanakkale'nin plakası on yedi, bir başarı yedi mucizedir. Rabbim mucizeleri göstersin. Başarıyla, layıkıyla hayata tutunmayı e, ve birilerine belki önce kendimize tabii ki özbenliğimize kendimizi bir ispat etmek, o başarının hazzını almak, sonra da karşı taraftan takdir edilmek, bunu herkes istiyor tabii ki. Bunu gösteriyor bize. Ve burada önünüzde bir çukurun olması, çukura böyle detaylıca bir bakıyorsunuz, inceler gibi. Şimdi çukurun etrafında bir kedi var. Kedinin olması, şimdi sizi bir çukura çekmek isteyebilirler. Evliliğinizle, ilişkinizle, eğitiminizle, e, mesleğinizle alakalı tabii ki insan yorumları alıyoruz. Ama lütfen başkalarının egolarını, başkalarının fikirlerini kendi fikirlerinizmiş gibi hayatınıza çekip çukura gitmeyin. Şimdi size doğruyu mu söylüyor, gerçeği mi söylüyor, yanlış mıdır, eğri midir, büğrü müdür onu bilemezsiniz. Sizin mantığınız, sizin gördükleriniz, sizin aldıklarınız, algıladıklarınız size yol gösterecek. Bunu anlatıyor bize aslında fincanınızın içi. Biz o çukura düşmeyeceğiz, düşmeyeceğiz. Şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabağımızla bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? Maşallah her tarafı da kahve yapıyorum bu arada. Huyumdur biliyorsunuz. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi e, burada ailece bir ayın üzerinde sallanıyorsunuz. Sanki bir hamak gibi düşünün, sallanıyorsunuz. Şimdi ay güven demektir. Ay anne demektir. Aile demektir. Ailenin direğidir aslında anne. Hani baba derler ama annedir aslında. Bizim e, ataerkil toplumumuzda hep bu cümle kullanılır ama e, annedir aslında. Annenin yüzü gülmeli. Burada kaygılı bir anne var. Kaygılı bir anne var. Yüzünüzü güldüren bazı olaylar yaşarsınız. Hani gözün açılması gibi diyelim biz buna. Gözünüz açılabilir. Bir şeylerin farkına varabilirsiniz. İdrak etmek dediğimiz, bir şeyleri idrak etmek, olayın içine girmek, detaylıca gözlemlemek, belki evlatlarınızla alakalı, belki kardeşler, belki anne baba ile alakalı bazı konuları detaylıca gözlemleyememiş, bir şeylerin farkına varamamış olabilirsiniz. İşte burada farkı fark edeceksiniz. Gülen bir yüzünüz var.
Gülümseyen bir yüz çıkmış. Bu çok güzel bir durum tabii ki. Ee, güveninizi sarsan bazı olaylar yaşanmış olabilir. Kalbiniz bir yara almış, üzülmüş olabilirsiniz. Ama geçin bunları. Aile içinde her şey olur, yaşanır ve biter. Bitti gitti. Onu gösteriyor burada. Ve bir de burada e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kolunuzu dışarıya doğru uzatmışsınız. Elinizi verip kolunuzu mu kaybettiniz, kaptırdınız? Dolandırılma, kandırılma, hırsızlık, aldatılma, böyle bir durum yaşadıysanız eğer bu konuyla alakalı güzel bir gelişme olur diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Ama yılanlar cirit atıyor etrafınızda. Yılanı ben şifalanma olarak görürüm arkadaşlar. Yılanı düşmanmış, şuymuş, şu seni sokacak, bu bunu yapacak, böyle saçma sapan fal e, bakılmaz. Burada şifalanmaktan bahseder aslında, şahmaran gibi. İşte burada bir şifalanma yaşayacaksınız. Bu enerjinizi de böyle bir dış dünyanıza yansıtacaksınız. Renginiz değişecek. Önemli olan bu. Renginiz değişsin. Rabbimin izniyle bizlere de mesaj olarak yazın bakalım. Mesajlarınızı okuyorum arkadaşlar. Okumuyorum zannetmeyin kesinlikle. E, mesajlarınızın hepsini okuyorum. Nokta dahi olsa mesajınız çok önemli. Videomuzun geçmesi açısından, öne geçmesi açısından YouTube'da, Instagram hesabım falımda ne var Sevim. E, orayı da takipte kalınız lütfen. E, orayı takip edenler arasında üç kişiye özel açılım hediye vereceğim. Ee, Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Ee, orada mor bir logo çıkacak. Ee, siyah bir logo. YouTube'da mor, orada siyah bir logo arkadaşlar. Unutmayın. Orayı takip edenler arasında bir çekiliş yapacağım bakalım. Kimler takip ediyor, kimler etmiyor. Evet. Şimdi e, bir şeylere zıplamak, atlamak. Hani bazen düşünmeden zıplarız, atlarız ama bu atlayış sizi renkli ve hareketli bir yaşama e, katar diye düşünüyorum. Yani renkli ve hareketli bir yaşama geçersiniz diye düşünüyorum. Ve burada sosyal medya üzerinden yapacağınız işlerde başarıdan bahseder. Kendinize olan güveninizi şöyle bir toparlayacağınızı anlatıyor bize. Ve burada siz bana o kadar çok acılar yaşattınız ki ben artık kendi içimde olayları bir denklem çözmek gibi arkadaşlar. Problem çözmek gibi. Böyle bir ben problemleri içimde çözebiliyorum artık. Bu yetiye sahibim der gibisiniz. Kopuşlar olmamış mı hayatınızda? Tabii ki kopuşlar var. İnsanların, hepimizin hayatında kopuşlar oldu, geldiler, geçtiler, görevlerini tamamladı ve gittiler. Hiç problem değil. Önemli olan biz burada bu kopuş karşısında nasıl bir tutum sergileyeceğiz?
Ve şunu söylemek istiyorum. Burada incecik bir dal üzerinde, bakın zorlu bir ilişki olabilir bu. Zorlu bir evlilik olabilir. Önemli olan o incecik dal üzerinde e, durabilmektir hayatta. Öyle değil mi? Şimdi hayat bize hep altın çanakta e, meyveler sunulmadı. Alevli meyveler gelmedi yani önümüze. O yüzden burada başarmak istediğiniz nedir? Hayattan beklentiniz nedir? Önemli olan bu diye düşünüyorum. Ve e, duygular çıkmış ki duygular konusunda çok hassassınız. Hani alıngan, naif bir tarafınız var zaten. E, şöyle bir, evet, e, duygularınızı ifade etmekte belki sıkıntı yaşadınız. Belki şimdiye kadar duygularınız tarumar edildiği için, e, böyle oradan yara aldığınız için duygularınızı belki ifade edemiyorsunuz istediğiniz gibi. Ama diyor ki Elif gibi dimdik ayakta durmayı her zaman başaran sen, bunu yine başaracaksın, yine başaracaksın. Ve burada bir çam ağacı çıkmış ki Rabbimin izniyle önce sağlık sonra varlık versin Rabbim. Burada muradınıza ermekten bahsediyor. Ağaç aile demektir. Kökler sağlam olursa bu ağaç yıkılmaz tabii ki. Ne boranlar ne karlar gördük biz. Öyle değil mi arkadaşlar? beş yıldır birlikteyiz. Her gün totem oluşturuyoruz kanalımda. İşte burada o ağacın kökleri sağlam. Dallar ince olsa ne yazar? Siz benim dallarımı kırsanız ben yine bir yerlerden büyüyeceğim, gelişeceğim, kendimi göstereceğim, haykıracağım der gibisiniz. İnşallah hayatınıza uğurlu gelecek, şans getirecek. Bakar mısınız arkadaşlar? Harikasınız. Maddi anlamda e, böyle bir rahatlayacağınız bir dönem. Belki beni izleyen arkadaş borç içinde kıvranıyor, kredi kartlarım patladı, şundan icra geldi, buradan şu geldi gibi gibi. Herkesin dağına göre karı var arkadaşlar. İşte burada bir e, finansal konularda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu ara onu gösteriyor bize. İnatlaşmak, zıtlaşmak, biriyle inatlaşıyorsanız eğer şöyle bir geri vites takın bakalım. Şöyle bir gözlemleyin. Bakmakla görmek arasındaki farkı keşfedin önce. Biz böyle hemen fikrimizi söylüyoruz, heyecana kapılıyoruz. En son söylenecek lafı en başta söyleyip olacak işi de batırıyoruz. Yapmayın lütfen. Burada şöyle bir es verip şöyle bir bakmak lazım. Karşımızdaki ne demek istedi, ne anlatmak istedi, olay nereye doğru gidiyor, evriliyor, çevriliyor. Bir onları bir gözlemleyelim. Sonrasında fikrimizi tabii ki karşı tarafa beyan edeceğiz. Ve burada en son e, safhada eğer bir işiniz varsa artık son safhaya geldim, ya bitecek ya bitecek dediğiniz bazı durumlar var ise arkadaşlar merak etmeyin, kelebek gibi hayata tutunmayı başaracaksınız Allah'ın izniyle. Çünkü burada e, onu gösteriyor kartımız. Sen bir kelebeksin. Yaşamın her evresini görmüş, çilesini çekmiş, artık doktoranızı yapmışsınız arkadaşlar. E, illa hayatta prof olmaya gerek yok. E, derler ya, hayat üniversitesini bitirdim. İşte böyle bir şey demek ki hayat. Ve burada e, inşallah söylemlerinizin kıymetli olduğu, fikirlerinizin değer gördüğü bir dünya diliyorum sizler için. Rabbimin izniyle tabii ki. Gökkuşağının altından geçiyorsunuz. Dileklerim kabul olur mu? İsteklerim olur mu? Bir şeyler hayatımda düzene girer mi diye dinliyorsanız eğer, neler girmedi arkadaşlar. Neler gördük, neler geçirdik. Hayat bize her şeyi gösterdi. Önemli olan Allah yavrularımızın canını sağ etsin. Onlar güzel güzel yerlere gelsinler. Ee, evlatlarımızla sınanmayalım. Evliler için söylüyorum, evladı olanlar için. Bekarlar için de Allah onlara da yavrularını kucaklarına almayı nasip eylesin. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Hızlı hızlı anlatıyorum. Çok vaktinizi almamak adına. Ee, yanlış anlamayın niye Sevim abla bu kadar hızlı anlatıyor diye. Biliyorum e, sizin de vaktiniz yoktur mutlaka. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı yazabilir. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlarımız için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da bilginize sunmak istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.